Ben Yamaç'la bir anlaşma yaptım. Kurallar var. Kurallar.
Ben anlaşma falan yapmadım. Kural mural yok.
Şimdi çık git benim kapımdan. Acımam. Burada senin kafana sıkarım.
Sık lan. Sen öz kardeşine sıkmış adamsın. Elin alışıktır nasıl olsa sık.
Ne diyorsun sen ya? Olanı söylüyor Damla.
Konuşacağım ben seninle.
Ne konuşacağım?
Ne senin ne de onun yaşamasına izin vermeyeceğini söyledi.
Kimin?
Çukur yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.